Merhaba ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. Aralık ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ettim ve hemen kartlarınızı çekerek yorumunuza başlıyorum. Şuradan bir kart alayım. 6 tane kartınızı çekiyorum. Bakalım Aralık ayındaki enerjiler nedir? Buradan da hemen alalım. Evet, ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. Asa üçlüsü, hediye takası ve asa kızı. Evet, şimdi bu işiniz, ticaretinizle ilgili bir durum. Yurt dışıyla ilgili eğer işleriniz varsa, yurt dışında ticaret yapanlarınız varsa onlarla ilgili güzel bir gelişmeyle karşılaşacaksınız ve güzel maddi kazançlar var. Eğer işinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız o da mümkün. Başka bir işe geçmek ya da kendi işinizi kurmakla ilgili bir girişim varsa, evet, onun içinde bakın asa kızı var. Ateş enerjisi çıkmış, sizi tetikleyen güzel olanaklar, imkanlar ve fırsatlarla karşılaşacaksınız. Burada iş, çalışma yeriniz, çalışma arkadaşlarınız, kendi yaptığınız yeteneklerinizle ilgili işlerinizde gerçekten güzel gelişmeler, olumlu haberler var. İş yerinizi şehir dışına taşımak ya da yurt dışıyla işte internet üzerinden mesela işler yapmak ya da ne bileyim mekan değişikliği yapmak, bunların hepsi mümkün arkadaşlar. Yalnız paranıza çok dikkat edin. Alma verme dengesine çok dikkat edin. Aldığınıza verdiğinize, resmi evraklarınıza, kayıtlarınıza çok dikkat edin. Hani bir sıfırın eksik olması ya da fazla olması para alışverişlerinde, işinizde sizi zora sokabilir. O yüzden burada biraz uyarı niteliğinde Ticaret yaparken alıp ve yani bir şey satın alırken de arkadaşlar ne kadar para verdin, paranın üstünü ne kadar aldın, bunlara çok çok dikkat etmeniz gereken bir dönem. Burada biraz kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz ama iş, ticaret alanı, çalışma alanınızla ilgili gerçekten güzel durumlar, güzel gelişmeler var. Bakın burada da arkadaşlarınızla, sosyal ortamlarınızda böyle kutlamalar, belki nişan, düğün, böyle törenlere katılmak olabilir. Hatta bu tören, bu nişan, bu söz, eğlence sizin bir evlilik kararınız ya da nişan kararınızla birlikte gelişebilir. Eğer bekarsanız, bakın burada ruh eşi, aradığınız kişiyi bulmuş olmalısınız ya da karşınıza çıkabilir. Burada Aralık ayında sanki bekar olanlar için evliliğe atılacak bir adım, bir başlangıç gibi duruyor. Burada güzel törenler, kutlamalar var arkadaşlar. Bekar olanlar için ve bunu umut edenler için bir müjde niteliğinde. Bakın akıntıya bıraktığınız, hani zamana bırakıyorum, hani ben bu hayat beni nereye götürürse götürürse hiç müdahale etmiyorum dediğiniz bir durumda, yani ya da uzayıp gitmiş, artık bir karara bağlanamamış bir durumla ilgili güzel bir fırsat karşınıza çıkacak. Adeta böyle sihirli değnek gibi siz artık hani bu kayıkta böyle dümen elinizde değil ya, artık sanki hayat bu dümeni de sizin elinize verecek, diyecek ki ya artık al bu şeyi, değneği, sen nereye istiyorsan yönünü oraya doğru çevir. Artık akıntıda kalmak zorunda değilsin. Yönünü belirlemek zorundasın. Bunun için de sana bir fırsat veriyorum diyor kartlar. Ve bu fırsat çok güzel bir fırsat. Yani öyle boş, beleş bir şey değil. Büyük bir fırsat. Bakın mahkeme ve biraz kestirme zamanı diyor. Belki bir tatile gideceksiniz. Belki işlerinize biraz ara vereceksiniz. Sanki işinizle ya da sosyal hayatınızda böyle araya giren bir boşluk. Hani bunu ben değerlendireyim, evde biraz dinleneyim, biraz keyfime bakayım dediğiniz bir durumda sanki içsel bir de bir aydınlanma, bir yüzleşme yaşayacaksınız gibi duruyor.
Ya da uzayıp giden yasal meseleleriniz varsa, adli davalarınız, gündemleriniz varsa, hani uzun zamandır sonuç beklediğiniz bir durum, artık bu sonuçların da geldiği, artık olayların bir karara bağlandığı bir dönemde olabilir Aralık ayı sizin için. Artık beklediniz ve artık sonuçlanıyor gibi bir durum arkadaşlar. Bakın belki de bir tazminat almak, bir yatırımınızın değerlenmesi, belki bir miraslı gelir, maaşınızın artması, ekstradan elde edeceğiniz bir gelir ama sanki bu daha çok böyle bir yatırımınızın değerlenmesi gibi bir durum söz konusu. Eğer bir şey satacaksanız çok iyi bir fiyata satabilirsiniz. Ne bileyim, bir şey alacaksınız, çok uygun bir fiyata alabilirsiniz. Güçlü bir destek, bakın o değnek enerjisi var ya şurada çıkan büyük bir fırsat. Evet, bu fırsatı kullandığınız, bir şeyi paraya çevirdiğiniz ve o maddiyatla birlikte de kendiniz için güçlü bir şey başlatıyorsunuz sanki. Evet, yani bir durum maddi anlamda değerlenmiş ve siz bu değeri kendiniz için bir adım atmakta kullanıyorsunuz. Ve arkanızdaki destek de çok büyük, yani çok güzel. Peki ikizler, melek ve esma kartlarımdan da sizin için bir mesaj çekelim. Bakalım burası ne diyecek? Ya Mani esması. İlahi sevgi aslında en güzel rüyayı şimdi gördüğünü fark etmeni istiyor. Evet, çok güzel. Zaten burada şey var. Zaten biz bir rüya içerisindeyiz denir ya. Evet, onun gibi bir şey. Doğru da olabilir. O konuda bir şey <laughs> söylemeyeceğim. Tabii herkesin kendi görüşü var. İşte bu rüyanın en güzel aşamasına doğru geliyorsun diyor. Bakın bu bir müjde gibi bir kart. Artık rüyaların daha güzelleşecek, daha renklenecek. Şimdi Aralık ayının sizin için anahtar kelimesi nedir ona bakalım. Buradan bir kart çekiyorum. Çit. Bakın çitler çıktı. Belki hayatınızda Kurmanız gereken böyle bir çit, bir bariyer. Hani işime yarayanlar ve yaramayanların arasına çekeceğiniz bir çit de olabilir arkadaşlar. Sınırlarınızı belirlemek de olabilir. Bakalım burada ne var? Potansiyel sınırlar, kararsızlık. Evet. Burada artık bu kararsızlığı yenmelisiniz. İşinize yarayanları ve yaramayanları ayırmalısınız. Potansiyelinizi artık dışarıya çıkarmalısınız ve sınırlara çok dikkat edin. Ne siz kendi sınırlarınızın ihlal edilmesine izin verin, ne de siz başkalarının sınırlarını ihlal edin. Bunlara çok dikkat edelim. 3 tane güzel anahtar kelime Aralık ayı için. Evet İkizler Burcu, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediysen yani beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.